Delirdin mi? Ne yapıyorsun? Bayıldım.
Bayır Gül'e. Çok komik.
Aman Allah.
<laughs> Şaşırdın mı Karaoğlan?
Yoksa sen o musun?
Karanlıklar Kraliçesi Yüce Zenka. Ama sen bana kısaca Zenka diyebilirsin. Neden burada olduğun konusunda bir fikrin var mı?
Hayır.
Bazen bir melekle buluşmaya gidersin.
Bir de bakarsın ki şeytan çıkmış karşına.
Şeytan da bir zamanlar melekti Karaoğlan.
Cennetten kovulmadan önce.
Zeki insanlarla konuşmayı özlemişim. Dünyama hoş geldin.
Benden ne istiyorsun?
Seni. Yani gücünü.
Yüce Zenka benim gücüme neden ihtiyaç duysun ki?
Ben ekip çalışmasından hoşlanırım. Bunu bir işbirliği olarak da düşünebilirsin.
Şeytanla işbirliği yapmam.
Hata edersin. İnanmazsan bak.
Baba, hayır!
İstersen buna engel olabilirim. Ne dersin? Hadi karar ver. Hadi Karaoğlan, çekinme. Yen şu lanet gururunu. Dile benden bir şeyler. Bak, baban acı çekiyor. Bay Bora'nın sesini duymak ister misin?
Burhan! Yeter, kes artık. Aa!
Aa,
Acı bana. Yalvarıyorum sana. Aa! Aa!
ne oldu Karaoğlan? Babanın çığlıkları artık bir şey ifade etmiyor mu?
Etmez olur mu hiç? Babam asla yalvarmaz Zenka.
Tamam, kabul ediyorum. Ucuz bir numaraydı. Ancak istediğim an onu kurtarmak ya da yok etmek elimde. Bunu sakın unutma.
O zindandan çıkıp senin cehennemine girilmez Zenka.
Diğerlerinden hiçbir farkın yok Karaoğlan. Sen de bir aptalsın.
Eğer tek kelime daha edersen...